Sevgili öğrenciler, ben muhasebe öğretmeni Mahmut Düzgün. 9. bölüm dersimiz olan alınan çeklere başlıyoruz. Bildiğiniz gibi işletme mal ve hizmet satışları üzerinden çek aldığında alınan çekler hesabı kullanılır. Ancak alınan çekler hesabıyla ilgili veya tüm çeklerle ilgili önemli durumlar var. Önce bu durumları açıklayalım. Ondan sonra da dersimize ayrıntılı bir şekilde başlayalım. Arkadaşlar, çek işletmenin banka üzerine yazdığı bir ödeme emridir. Dolayısıyla da ödeme emirleri aynı anda ödenmesi gerektiği için nakit yerine geçer. Fakat biz çeki vadeli olarak da kullanırız. Çeki vadeli olarak kullandığımızda özün önceliği kavramına aykırı davranmış oluruz. Bu kavrama uygun davranmak için dönem sonlarında vadeli çekler senet haline dönüştürülerek düzenlenmiş olur. Bunun dışında çekleri vadeli olarak kullandığımızda ya da çeki elimizde bulundurduğumuzda çeki bankaya tahsile gönderebiliriz. Çeki bir başka müşteriye ciro edebiliriz veya çeki nakde döndürmek için kırdırabiliriz veya çekler nakde döndürülmek istendiğinde müşteri tarafından bedeli ödenmeyebilir. Dolayısıyla da bedeli ödenmeyen çeklerin arkası yazılır, yani protesto edilir. İşte bunlarla ilgili nasıl kayıtlar yapılır onları ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Şimdi arkadaşlar, işletme mal ve hizmet satışları üzerinden çek aldığında ne dedik? Alınan çekler kullanılır dedik. Çeklerde yardımcı hesapta kullanılması işletme açısından ayrıntıları görmesini sağlar ve olumlu sonuçlar doğurur. İşletmede alınan çekler cüzdandaki çeklerde veya bankaya gönderilen çekler tahsildeki çekler yardımcı hesabında izlenebilir. Örneklerimize başlayalım. Çeklerde değerleme ölçüsü nedir? Çek eğer üzerinde yazılı olduğu miktar aynı anda ödenecekse, yani vadeli değilse itibari değerle değerlenmesi gerekir. Ancak vadeli çeklerin kanımca mukayyet değerle değerlenmesi, yani senet gibi değerlenmesi uygundur. Birinci örneğimiz değerleme ölçüsü, dolayısıyla ne diyeceğiz? İtibari değer, yani nominal değer diyeceğiz. İkinci örneğimizde işletme 20.000 lira artı %10 KDV ile mal satmış, karşılığında çek almıştır. O zaman yurt içi satışlar hesabı 20.000 lira alacaklanır. Hesaplanan KDV hesabı üzerinden hesaplanan katma değer vergisi kadar, yani 2.000 lira alacaklanır. Toplam KDV ile beraber 22.000 liralık çek alındığı için alınan çekler hesabı da 22.000 lira borçlanır arkadaşlar. Bir sonraki örneğimizde, yani üçüncü örnekte işletme Müşteriden 7500 liralık çek almıştır. Biliyorsunuz müşteri deyince aklımıza alıcılar gelecek. Yani alıcıdan 7500 liralık çek çıkmış. İşletmedeki alınan çekler hesabına 7500 liralık çek giriş olmuştur. Dördüncü örneğimizde işletme daha önce müşteriden aldığı 22.000 liralık çeki bankaya tahsile göndermiştir. Burası çok önemli arkadaşlar. Bankaya tahsile göndermek demek tahsil etmek anlamına gelmez. Dolayısıyla işletmeden çek çıkmış, bankaya gitmiş ama aynı çek işletmenin mülkiyeti olarak, işletmenin varlığı olarak aslında varlığını sürdürmektedir. Dolayısıyla işletmeden çıkan çeki cüzdandaki çek çıkışı olarak gösteririz ama bankada bekleyen işletmenin çekini tahsildeki çek olarak borçlandırırız. Arkadaşlar bu kayıt aynı zamanda mali nitelikli bir işlem olmadığı için nazım hesaplarda da izlenir. Çek tahsil edildiğinde artık normal arkadaşlar mali nitelikli işlem olarak kabul edilir. Yani nazım hesap olmaktan çıkar. Dolayısıyla biz ne yaparız bu durumda? Tahsildeki yardımcı hesapta gözüken alınan çeklerdeki 22.000 lirayı çıkartır. Tahsil edilen tutarı kasaya gireriz. Ancak bu soruda 100 lira komisyon kesildiği için kesilen komisyonları da genel yönetim giderlerine kaydederiz. Bizim 5. sorumuz arkadaşlar, pardon 6. sorumuz işletmeye satıcıya olan borcuna karşılık 7500 liralık müşteri çekini ciro etmiştir. Ciro işletmenin alacak hakkının bir başkasına devri anlamına gelir arkadaşlar. İşletmeler müşteriden olan alacaklarını ciro etmek suretiyle bir başkasına devredebilir ve bunun karşılığında da borcunu ödemiş olabilir. Burada da işletme müşteriden olan 7500 liralık alacağını, alacak çekini, alınan çeklerini satıcıya ciro ederek ne yapmıştır arkadaşlar? Borcunu ödemiştir. İşletmeden ciro ettiği çek kadar alınan çek çıkmış. Kimin hesabına girmiş? Satıcılar hesabına girmiş. Yani alınan çekler alacaklanmış, satıcılar hesabı da borçlanmıştır. Arkadaşlar 7. sorumuz işletme 10.000 liralık müşteri çekini, yani daha önce alıcılar hesabına kaydettiği 10.000 liralık müşteri çekini müşteri bankaya para yatırmadığı, çekin karşılığı bulunmadığı için yazdırmıştır. Bu durumda işletme çekteki alacak hakkından vazgeçmeyecektir. Ancak çekin hukuki durumu değişmiştir. Dolayısıyla da işletme 10.000 liralık alınan çekleri alacaklandırmak suretiyle kapatır. Ancak alınan çeklerde gözüken tutarı da alacağını takip edebilmek için diğer ticari alacakları alır.